Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aziz dizisinin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Türklerin azimli direnişi karşısında Fransızlar baskılarını artırırken Aziz Türk milletinin arkasına alarak pes etmeyeceklerini gösterir. Türklerin bu kararlı ve cesur duruşu üzerine Pierre bütün gücünü kullanmaya karar verir. Tüm bunlar yaşanırken Aziz sadece Efnan'ın sevgisiyle nefes almaktadır. Ancak bu durumu hazmedememek Dilruba, Efnan'ı Aziz ile olan geçmişiyle yararlanmak ister. Aziz çetin bir mücadelenin içindeyken Efnan'a olan aşkını biraz daha sınandığına tanık olacağız. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.